Breakdance'i izleyeceğiz bu sene. İşte surf olimpiyatta olur mu? Herhalde kimse düşünmezdi. Bu kayaklı koşu anlatıyorum, yandan geliyor. Kayakla atlama anlatıyormuşum gibi ses. Şöyle izlerken düşünüyorum abi.
Ne?
<laughs> Draymond Green.
Öf, herif.
<laughs> İbrahim abi gibi de öğlen sabah akşam spor yapıp öğlen bir de bahşedilmiş olağanüstü fizik var yani İbrahim abi de.
İbrahim abi normal değil canım zaten ya.
Sokrates'e hoş geldiniz. MG İşbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programımızda tekrar beraberiz. Stüdyomuzdayız. Ben Caner Eler, Armağan Ükünç'ten gelen, daha doğrusu sizden gelen soruların Armağan Ükünç değişimiyle, manipülasyonuyla bana yönlendirilmesiyle cevaplarını vereceğim.
Ne güzel giriş be. <laughs> Vallahi billahi ya. Tebrik ederim Caner'e. <laughs> Vallahi onurlandırdın beni.
Çok şıksın.
Ben şık değilim. Asıl şık bu tarafta abi.
Acayip. Canım benim.
Ben değilim yani.
Çok iyi, çok iyi.
Sen nasılsın?
Şortumla geldim.
Senin şeyini, logoyu uzaktan bakınca Çaykur Rizespor amblemine benzettim. Çay yaprağı var ya onların logolarında bir tane.
Çaykur Rize.
<laughs> Ona benzettim uzaktan bakınca vallahi.
Ama bu Michael Jordan'ın bacakları.
<laughs> Öyleymiş. <laughs> Çok yakışmış kral.
Abi dün, ben normalde üşümem.
Ha. Evet biliyorum. <laughs> Maalesef.
Dün böyle fermuarlı bir sweatshirt giymiştim. Üstüne de montumu giydim. Dün de çok sokakta kaldım falan. Dün değil pardon, salı, yanlış söyledim.
Salı salı tweetleri de attığın gün.
Salı. Günler karıştım, evet. O gün çünkü 2,5 saat yoldaydım bir de arabada.
Çünkü sabah 9'da toplantımız var.
O da var. <laughs> Sabah 9'da toplantı yaptık. Sonra akşam bir de ben 1.30'da S-Sport'tan çıktım falan. Acayip bir gündü yani böyle. Akordeon gibi bir gündü. Açıldı kapandı. Ondan sonra abi dün zaten perişan oldum. Dün böyle geldiler bana, bir şey oldum. Şeyi fark ettim. Yani zaten ben üşümüyorum. Genelde üşüme hissetmiyorum ama vücut muhtemelen ben hissetmesem de üşüyor.
Evet.
Yani anladığım kadarıyla. Onun kırgınlığını hissettim ve o yüzden daha kalın, daha böyle şey yapan. Evde ilk defa sweatshirt giydim dün.
Ayağında da yine şort var.
Ben evde şort, tişört dışında herhangi bir şey giyen bir insan değilim.
Yok, sokakta da şort giyiyorsun. Şu anda da şort var.
Evet, şu anda da şort.
Görmüyor arkadaşlar büyük ihtimalle ama şortlasın yine.
Evet. Evet.
Tabii ki.
Bu hafta şey vardı, Paris'e maç yapmaya gitti Brooklyn Nets'e Cleveland.
Hey.
Hatta bugün oynayacaklar. Cleveland'la Brooklyn. Cleveland'da da Sam Merrill diye bir çocuk var, oyuncu. Bu sene parlamaya başladı son haftalarda.
Evet.
Herkes eşofmanla kar yağıyor Paris'te, şortla duruyor. Dedim kardeşim bizim tarikattan diye.
Çocuk senmişsin abi.
Aynen. Buradan içindeki güç öyküsü olur.
<laughs> Dur, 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 hikayeyi ziyan etme.
<laughs> Sam Merrill'ı karda. Evet.
Sorulara geleceğiz, dur.
Hadi gel.
Orada anlatırsın.
Gel gel.
Maranello 153'ün sorusuyla başlıyorum. Çok fazla yayında anlatım yaptınız. En garip olayların olduğu ve en etkilendiğiniz, anlatırken soluk soluğa kaldığınız yayınlar hangileriydi? Şey de olabilir demiş. Garip olan yayın değil, anlattığınız ortam koşulları da olabilir demiş.
Aa.
Hani Erman Yaşar Çay TV'de boks maçı anlatmıştı ya. <laughs> Onun gibi bir eventiniz oldu mu diye soruyor.
Doğru. Doğru. Abi şeyde yıllar önce İstanbul Maratonu'nu anlatıyorum. Ama Sultanahmet'te yerinde.
Yanımda da galiba kim vardı ya? Eski ünlü koşuculardan biri vardı. Unuttum şimdi hafızamda. Ama bastığımız yer çadırın altı çamur, yağmur yağmış, hava buz gibi.
Oh. Oh.
Ve o gün gerçekten hayatımda en üşüdüğüm gün olabilir. Ve ben o anda maratonda koşanları anlatmaya çalışıyorum falan. Hani bittim yani. O günü böyle hafızamdan silmeye falan çalışıyorum. Kendime o gün bir şey yazabilirim. MG içindeki güç. Bir de biliyorsun maraton kısa süren bir şey değil.
Oy, çok kötü ya.
Bir de İstanbul Maratonu'nda biz bitiyor şeyi de anlatıyorduk orada.
Biliyorum abi.
Yani normal yarış bitiyor, devam ediyoruz. Hani maraton 2 küsür saat sürüyor. Ya 3-3,5 saatlik bir yayından bahsediyorum. Buz gibi bir çadırda yapmıştık. O var, en tuhaf anlattığım şeylerden biri odur. Birçok öyle mesela bir tane de cross yarışı anlatmıştım. Altunizade'de bu şey korusu var ya. Orada da Avrupa Cross Şampiyonası'na gelmişti atletler. Orada da çizmeler, ben de hiç çizme giyemem yani protezimi ayağım şeyimden dolayı. Gene tuhaf böyle çamura, her yerimin çamura battığı, rallici gibi dolaştığım bir şey vardı, anlatım vardır. Ondan sonra bizim eski ilk Eurosport stüdyosu enteresandır. İki tane telefon kabini gibi düşün. Aynı odada, yani bundan daha küçük hatta yani çok daha küçük bir odada. Bir köşede bir beyaz pimapen kabin, diğer köşede pimapen kabinlerin uçları neredeyse birbirine değecek.
O Sabancı Lisesi'nin oradaki şeyde mi? Ofiste mi?
Şeyde, <clears throat> ha evet aynen.
Orası değil mi? Şimdi orası ne olduğunu biliyor musun şimdi orası?
Hemen ne oldu?
Cam boyama atölyesi. Şu anda orası cam boyama atölyesi.
Ne diyorsun ya? Aa, aa.
Evet.
Çok iyiymiş. Tam o şey çıkışı işte, yokuş çıkışı vardır ya.
Evet. Evet, biliyorum.
Ondan sonra Yıldız'da. Ondan sonra abi mesela ben bir şey anlatıyorum, diğer yayına gidebiliyor. İşte hele Onur Salman şey anlatıyorsa kayakla atlama, işte şey bir bağırıyor böyle kayakla atlamada acayip bağırırdı. Onur Salman sevgiler buradan.
Sevgiler.
Ozan Cansül'ün bayrağı ondan devralmıştı kayakla atlama anlatımında.
Soru var. Onunla alakalı var.
Öyle mi? Velhasıl o mesela bağırırdı böyle, ben o sırada atıyorum bir tane maraton bir şey anlatıyorum ya da işte curling anlatıyorum abi, kış sporu. Kayaklı koşu anlatıyorum, yandan geliyor kayakla atlama anlatıyormuşum gibi ses. Öyle tuhaf ortamlarda da Eurosport'ta anlatımlar yaptık ama spor olarak anlattığım çok şey var.
Çok çok ya.
Mesela ya en herhalde o kabinlerde de bak, o kabinlerde biz 2008 Pekin Olimpiyat Oyunları'nı anlattık. Neler anlattık yani. Orada hatta şey vardı, benim en anlatmaktan duygusal olarak etkilendiğim anlardan biri. Matthias Steiner, Alman halterci, yakın zamanda kaybettiği eşinin mi kız arkadaşının fotoğrafını göstermişti. Onun için kaldırdım diye. Acayip böyle bir şey olmuştuk, etkilenmiştik. Ondan sonra onu ben anlatmıştım diye hatırlıyorum halterde. Çok meşhur oldu sonra Matthias Steiner. Hatta böyle kolu kırıldı falan. Önemli bir içindeki güç öyküsüdür. Yani o duygusal buhranda yarışmak kolay değil. Ama o güç bulup yarışmıştı. Olimpiyat tarihinde zaten böyle hikayeleri çok bulursun. Olimpiyat anlatmak acayip bir şeydir.
Geliyor olimpiyat baba. İnşallah yerinden anlatacaksın bu sene.
Geliyor evet. Heyecanlıyız. Ya.
<laughs>
Ama bize nasip olmadı ya. Yayıncılığın altın döneminde çalışmadık maalesef.
Doğru.
Yani Böyle paranın çok şey olmadığı, herkesin gittiği olimpiyata falan dönemde maalesef. Ki o zaman Türk sporcular falan bu kadar kalabalık da değil. Şimdiki halde bence daha çok olmalı, yayın yapılmalı oradan. TRT yapıyor ama işte onlar bile biliyorsun 2016'da son dakikada Rio'ya gitmeye karar verdi. Hatta gitmediler, buradan anlattılar. Bir kişi gitti galiba. Ya biliyorsun klasik Chris Froome'un koşması var Tour de France'da. Mark Cavendish'in son anda gelip aldığı sprintler var.
Anlattığın şeyler çok ya.
Snooker'da Dünya Şampiyonası'nda mesela 2 gün üst üste 147 anlatmışlığım var. Ya böyle çok şey var hayatımda. Abi şeyde anlattık biz. Muay Thai'yi de anlattım. Dediğim gibi Langırt Dünya Şampiyonası'nda anlattık.
Kağıt taş makas.
Taş, kağıt, taş makas anlattık. Poker anlattık geceler boyu. Bir sürü şey var yani hani. O yüzden hangi birini söyleyeyim ki?
Tamam, devam ediyorum ben.
Aklıma gelenler bunlar.
Saymakla bitmeyecek çünkü.
Spor spikerliği de bir içindeki güç öyküsüdür be abiciğim.
Devam ediyorum. <laughs> Fenerbahçeli bir kardeşimiz sormuş.
Evet.
1907 Ender. Öyle tahmin ediyorum yani. <clears throat> Caner Eler'in kavgada yanına alacağı NBA ilk beşini merak ederiz demiş.
Oo. Güzel soru. Şey kavgaya gidilir bununla. Bu adamla kavgaya gidilir değil mi?
Tabii aynen. O beşliği merak ediyor abi. Kim onlar?
Abi bir kere Steven Adams'ı söylerim.
Uf. Tuğla.
Biliyorsun yeni yani her türlü şey bu alt bankaların altta kasası vardı ya, kapıları vardır.
Duvar.
Açamazlar falan, o kapı yani. <laughs> Net bir şekilde. Steven Adams net ya. Adam böyle 3 metrelik adamı alıp sağdan sola koyan bir adam yani. Tek başına kazanırım onunla. Hulk.
Doğru. Doğru.
Hulk yani. Hatta şey vardı, taş adam vardır, ona benziyor biraz. Şeyci. Başka ne var? Şey var. Net. Mesela Allen Iverson böyle bücür birisini de almam lazım. Yani geçmişten. Bugünlerden Chris Paul falan da alırım. Böyle hafif kısa boylu şey boksörlerden birisi de lazım. Bir tane. Jimmy Butler'ı kesin alırım.
Kesin.
Hayatında o kadar zorluk yaşamış bir adam. Daha önce değindik mi burada bilmiyorum ama Jimmy Butler izleyenlerimiz de muhtemelen hatırlayacaklardır. Son dönemde hikayesi daha çok anlatıldı. İlk ben NBA'yi anlatırken, ya doğrusu yani ilk o NBA'ye girdim, o zaman full time NBA anlatıyordum. İşte haftada 5-6 maç falan. Jimmy Butler çaylak sezonuydu işte. Tom Thibodeau'nun meşhur Chicago Bulls'u. Bir anda bir çaylak gelip böyle inanılmaz etki yaratmıştı. Sebebi de aslında her çaylak onu yapamıyor çünkü çok gözü pek, çok hiçbir şeyden korkmayan, kendi gibi olmayı hiç, hani başkası gibi olmaya çalışmayan. Biliyorsun işte gelir sene başında fotoğraf çekimleri troller kaç senedir.
Evet.
İşte bir uzun şey yapar. Gotik motik şey yapar ondan sonra. Gotik değil de neydi onun adı?
İmo. İmo saçı. Bu seneki İmo galiba.
Emo ama dark emo bir şey deniyor onun, bir adı var.
Olabilir ya. Çok iyi bu.
Ondan sonra bir gelir satan saçı yapar. Bir gelir tuhaf tuhaf şeyler yapar. Onun sebebi işte o hani dalga geçmesi bazı ciddiye alınan şeylerle aslında. Çünkü adam hayatında bildiğin bir dönem arabada falan yaşamak zorunda kalmış yani. Aile öyküsü çok travmatik. Baba ayrı problemli, anne ayrı problemli. Ve bir şekilde liseden de galiba bir arkadaşının ailesi ona sahip çıkıyor. Bu şey hikayesi gibi aslında biraz. Blind Side hikayesi gibi.
O ki o da bu arada mahkemelik oldu. Tuhaf bir hale dönüştü o Blindside hikayesi de. Michael Oher'ın hikayesi. Neyse Jimmy Butler sonrasında o aileyle işte Marquette Üniversitesi'ne gider. Dwyane Wade'in okuludur bu arada. Ondan sonra ve kendini hayatını kurtarır. O yüzden de aşırı tough bir adamdır yani. Çok sert işte bu yani tek başına bazen seri aldı olmuştu işte. Geçen sene NBA final serisine giden yol inanılmaz ya bak. Acayip bir şey o. Sadece 50 sayılık maçlarından bahsetmiyorum yani. O herkesi yukarı çektiği o enerjisi, gözü pekliği. Direkt kavgaya hatta tek başına onunla da gidersin. Direkt alıyorum hocam ve içindeki güç öyküsünde Jimmy Hoca'ya alıyoruz yani kesinlikle. Sayın Butler bizim de çok sevdiğimiz bir insandır. Onun dışında başka kim var? Dur bakayım, çok var ya kavgayı. James Johnson var, büyük beladır. Kevin Garnett'le de gideriz hocam. Paul Pierce manyaktır. Hatta bir bar kavgasında 8 yerinden falan bıçaklanmışlığı vardır üniversitedeyken, Kentucky'deyken. Kansas'tayken pardon, Kentucky değil. Başka ne var? Yakın zamandan kimler var? Dur bakayım. Şöyle izlerken düşünüyorum. Abi <laughs> Draymond Green.
Ne? Öf, herif.
<laughs> Ya Draymond Green yaz kaypaklık yapıp satabilir. Öyle problem var. Yani bunu yanlış anlamayın ama yani şey hissetmedim.
Yapabilir.
Çok güvenilir hissetmedim hocam.
Metta World Peace var.
Aa.
Güvenilir adam o işte.
Zaten o Malice at the Palace yani.
Güvenilir adam o işte.
Ben Wallace'ı alırım. Metta World Peace'i alırım. Onları da alırım yani. Yani deli lazım. Çatlak lazım hocam. A takımını oluştururken bir araya...
Rodman alır mısın?
Kimi?
Rodman'ı.
Dennis Rodman'ı da alırsın.
Alırsın değil mi?
Alırsın. Başka var mı öyle yumruğu şey yapan? Bu kadar ya aklıma gelenler bu.
Daha ne alacaksın abi?
İlk 5 daha hatta 7-8 kişilik liste yap.
Buradan seçsin arkadaşlar. 10 kişi saydı.
Kesin aklıma gelmeyen çok sert şey oyuncular vardır. <clears throat> Ama yani
Çok çok tatsız bir konuya geçiyorum. Berkay Afşar'ın sorusuyla Oscar Pistorius geçtiğimiz hafta serbest bırakıldı.
buyur.
Cinayet gibi büyük suçlara karışmış, uzun yıllar hapis yatmış sporcuları Caner Bey'den dinlemek isteriz demiş.
Ya evet, Pistorius'un olayı tabii şey, 13 yıllık bir ceza almıştı. Güney Afrika kanunlarına göre herkese hangi suçu işlemiş olursan ol, verilen cezanın yarısında bir parol, af görüşmesi yapılıyor. O da yarısından biraz fazlasını çekerek affedildi. Hatta aile de izin verdi. Yani hayatını kaybeden ya da işte öldürdüğü kız arkadaşı Reeva Steenkamp'ın ailesi.
Hı.
Zaten babası hayatını kaybetmiş durumda. Orası da ayrı bir şey. Hatta kadın çok ağır bir cümle kurmuş. Ben o haberi okurken gördüm. Yani burada Oscar serbest kaldı ama ömür boyu cezayı biz aldık zaten. Yani ömür boyu cezayı o alsa da biz almış olacaktık diye.
Of.
Çok ağır bir yani hani tek cümlede kitap yazmış kadın. Film çekmiş gerçekten. Ağır yani bir şey yapmış. Öyle çok çok kötü bir olay. Hatta ben o olayı biz Kaan abiyle All Star maçına gitmiştik. Şubat 2013. Houston'a yani Dallas'a indik. Ben indim hatta Kaan abi benden bir gün önce gitmişti. Beni arabada aldı böyle yaptı. Oğlum ne olmuş gördün mü dedi böyle. Oscar Pistorius şey olmuş falan dedi. Ben şok oldum yani. Adam ilham kaynağı, kahramanımızdı yani biliyorsun.
Evet.
Engelli olmayan atletlere karşı olimpiyatta yarışmış bir sporcu. Bütün tabuları yıkmıştı. Ama maalesef böyle bir trajedi yaşandı. Çok ağır. Herhalde ilk aklıma gelen O.J. Simpson olur bu listede. Büyük olay yani biliyorsun. Amerikan kültür tarihi yani şey tarihini değiştiren olaylardan biri. İşte o canlı yayında araç takibi falan vardır efsane NBA finalleri oynanırken.
Adam Johnson var, City'nin hatırlarsın topçusu.
Hatırlıyorum abi.
Çok ağır bir ceza bir de çok hani eşit olmayan kızlara tecavüz üzerinden gelen çok ağır.
Pedofili.
Ha?
Pedofili.
Pedofili yani çok ağır ve tecavüz bir de yani.
Yani evet. Evet, tecavüz yani.
Şey de değil. Velhasıl o çok ağır. O bir yattı çıktı galiba. Joey Barton'ın bir 6-7 vardı. Gene patladı sosyal medyada. Saçma saçma şeyler yazıyor. Irkçı kadın düşmanı adam ya. Gerçekten ayrı bir sosyopat o da yani Joey Barton'da. Neyse. Şey var. Mike Tyson var.
Hı, doğru.
Hem de ama mesela o bak enteresandır, kendini başka bir şeye dönüştürdü.
Doğru.
Hani tabii ki şey diyor mesela, kendisi de söylüyor. Yani ben bir melek olmadım ama bence değişmesi bile önemli bir şey. Ne olursa olsun topluma olumlu bir katkı vermeye çalışıyor. Zamanında işlediği suçlar olabilir. Çok ağır tabii ki. Neyse. Başka kim var ya? Dur bakayım. Çok vardı ya kafamda. Aaron Hernandez var. Bir de zaten intihar da etti o şeyde. Adam öldürmeden gelmişti. Amerikan futbolunun en büyük yıldızlarından biri konumundaydı neredeyse. Belgesel falan çekildi. Burada bahsettik diye hatırlıyorum. O var. Başka kim var? Kesin böyle çok...
Tanju Çolak ve Kaçak Mercedes davası var.
Ha, Türkiye hiç aklım gitmemişti. Evet, Tanju Çolak var. Doğru.
<laughs> Yani şeyde
Doğru.
Originals'ta yapmıştık o hikayeyi de.
Tabii.
Tanju Çolak.
Tanju Çolak biz çok tuhaf bir röportaj hikayemiz vardır.
<laughs> Evet biliyorum.
Ve o röportajı ben ayarladım. Gittik beraber. İlhan'la Ata yaptı. Neden ben ayarladım diyorum. Övünmek için. Ayarlarken çok zorlanmıştım. Yani Tanju'yla konuşuyoruz. İşte şey diyor. O zaman da pandemi var. Pazar günü Çengelköy'de pandemide yasak olmasına rağmen dedim. Nasıl geleceğiz biz yasak falan dedim. Ya bir şey olmaz siz gelin falan yaptı böyle. Geldik bir anda herkes şey oynuyor orada. Pişpirik oynuyor derler. <laughs> Neyse. Bunlar aklıma geldi. Var, çok uzun bir liste var. Çünkü şöyle şeyler de oluyor. Bazı emekli olduktan sonra problemler yaşıyor. O dönüşümü kabul edemiyor. Alkol sorunları oluyor. Mesela işte oynarken vardı ya, Tony Adams'ın vardı. Bu arada Adam Johnson'da. Ben ne dedim? Değil mi? Adam Johnson bu Tony Adams.
Adam Johnson.
Tony Adams 90'larda bayağı içkili araba kullanmaktan galiba 56 gün mü?
Arsenal stoperi olan Adam.
Bir iki ay mı onun hapis yatmışlığı var.
Arsenal'li olan.
Tabii.
Ha öyle mi? Hiç bilmiyordum.
Savunmacı stoper. Hatta o Arsenal takım çok problemli, işte şey denir. Arsene Wenger geldiğinde çoğu alkol bağımlısı, şey bağımlısı denir. Gelir sonra o İngiliz sert stoperlerden bir ayrı bir hat yaratır falan. Acayip bir hikaye o. Aklıma gelenler bunlar hocam.
221 bloğun sorusuyla devam ediyorum.
Buyur.
Kayakla atlamada rüzgarın değişimiyle sporcuların atladığı kapılar da değişiyor. Bunun belli bir formülü var mı?
Abi o şöyle, çünkü rüzgarın yönü ve hızına göre kapıların şeyi değişiyor, opsiyonu. Çünkü ne bileyim rüzgara göre eğer yukarıdaki biraz daha yukarıdaki kapıdan atlamaya başlarsan o şeyi, rampayı çok kısa atlayabiliyorsun.
Aşağıdan eğer biraz aşağıdaysa kapı yukarı çıkması gerekiyorsa da oradan atlarsan da çok uzun kalabiliyor. Yani bayağı tehlikeli olabilir.
Hı.
O yüzden de ayarlıyorlar. Onu ayarladıklarında da bir compensation var. Yani gate compensation dedikleri ne diyeyim bunun bir telafisi var. Onu nasıl yapıyorlar? Tam formülünü, yani bunun bir matematiksel formülünü hatırlamıyorum ama şöyle hatırlıyorum. Ozan Can izlerse beni düzeltsin, Sülüm veya Süha da izlerse düzeltsin. Onlar işin uzmanı çünkü.
Hı hı.
Şöyle yapıyorlar. Eğer yani kapı yukarı gittiyse şey yapıyorlar. Ne kadar yukarı gidersen o kadar fazla ivmelenme şansın var. Puan kesiyorlar. Aşağıdan gelirse de puan ekliyorlar. Onun bir formülü var.
Güzel.
O formül üzerinden ekliyorlar abiciğim ya da çıkarıyorlar.
Mantıklı. Peki olimpiyatlarda neden motor sporları yapılmıyor? Mr. İbrahim Özkara merak etmiş.
Abi olimpiyat tarihinin ve olimpik sporların oluşumuyla ilgili bir hikayeden kaynaklanıyor. Çünkü o zamanlar motorspor denen şey pek yok. Yani 19.
Doğru.
yüzyılın sonundan bahsediyoruz. Sonradan neden eklenmiyor? Çünkü çok sponsorlar ve şeyle birleşen ve çok profesyonel bir spor. Aşırı profesyonel. Yani daha ilk başında profesyonel. Burada anlatmıştık, olimpiyat tarihinin ilk başında profesyonellik yok. Profesyonellik dışlanıyor. O yüzden de amatör bir spor değil. O yüzden de hiçbir zaman dahil olmuyor. Bir de bir olimpiyat işte takviminin 2 haftalık şeyin içinde yapmak da zorunlu. Bir tane yarış mı yapacaksın? Ne diyeceksin olimpiyat yarışı? Bir de hangi branş alacaksın? NASCAR mı alacaksın? Formula 1 mi alacaksın? Rally mi alacaksın? Hangi motorsporunu alacaksın mesela?
Doğru, zor.
Onun bir de yapılmaya yerleri falan çok zor iş yani. O bence o yüzden fizibilite olarak da endüstri olarak da çok girmiyor. Bir de bir otomobille yarışma meselesi bence orada biraz insanların aklını kurcalıyor. Diyeceksin ki kardeşim atla da yarışıyorlar. <laughs> Ama atlar eşit. Yani sen eğitiyorsun tabii atı da. At şey olarak motorunu falan sen belirlemiyorsun yani.
Ya büyük konuşma. İki olimpiyat sonra girer yani.
Ha belli olmaz. Hiç bak, hiç büyük konuşmuyorum.
Tabii tabii tabii.
Bundan 10 sene sonra, bundan 10 sene önce kimse breakdance'ın olimpiyata gireceğiz ya da 15 sene önce diyeyim.
Tabii canım.
Ya breakdance'i izleyeceğiz bu sene. İşte surf olimpiyatta olur mu? Herhalde kimse düşünmezdi bu rahatlık üzerine kurulu bir spor. Hani olimpiyat böyle çok aşırı rekabetçi nispeten bir yer falan diye.
Tabii canım ya.
Velhasıl öyle hocam.
Belli olmaz. Abi özel bir soru soracağım.
Yani ama bu hem tarihsel köklerden hem sporun sosyoekonomik öyküsünden gelen o olimpiyatla bağdaşmamasıyla alakalı.
Özel bir soru soracağım.
Buyur hocam.
Ellerimle seçtim.
Nedir?
Ruhat'a gönderdim. Sayın Burak Zıllıoğlu da merak etmiş.
Nedir?
Soru şu. Spor yorumcuları neden fiziğine dikkat etmiyor?
Bu bana bir mesaj mı kardeşim?
Vallahi söz meclisten içeri <laughs> artık.
Yok ama ben aslında benim tanıyorsun, çok uzun yıllardır tanıyorsun.
Evet.
Ben son 1-2 senedir biraz daha böyle hafif kilo aldım.
O da hem aile yaşamı hem şey yaşamı derken normalde her zaman çok spor yapan ve yediğime dikkat, hala yediğime dikkat ederim. Çünkü ben diyet yapmıyorum, ben sistem kuruyorum. O sistemi devam ettiriyorum. Bazen kendime ödüller veriyorum ama beni görürsün, hiç ekmeği yemem, ekmek gelir yemem. Hiç tüketmem yani. Pilav falan makarna çok az yerim. Çok tüketmem. Ama bunu yaptığım için zaten bence şu anki şey sistemimde daha az kilo alıyorum. Daha çok kilo alabilirdim yani. Gece yaşamı, yani gece yaşamı derken gece kulüp yaşamı değil, gece anlatım. Mesela geçen hafta çift maç haftası 4 akşam 2'de çıkmışım. Bir tane NBA var zaten. 2'de gitmişim, 6'da gelmişim. Yani insan o arada çok midesi falan çok sıkıntılı oluyor yani.
Balık kraker yiyor sürekli. Sabaha karşı 4'te.
Ben bir ara biliyorsun intermittent fasting de yaptım.
Evet.
Hani 15 saat, 16 saat, 17 saat aç kalma. O iyi geldi ama bizim meslekte çok zor oluyor. Yani sadece suyla geçirmek falan. Gerçekten burada bir glikojen gitmesi gerekiyor. Yani o glikojeni de olduğu kadar sağlıklı almaya çalışıyorum. İşte sağlıklı kuru yemişlerle ama tabii kendisi yanında sürekli yoğurdunu moğurdunu taşıyan bir adam. Ben öyle de olamıyorum yani. İbrahim abi gibi de öğlen sabah akşam spor yapıp öğlen bir de bahşedilmiş olağanüstü fizik var yani İbrahim abi de.
İbrahim abi normal değil canım zaten yani.
Ya bir de benim tabii yaşadığım sağlık problemleriyle gelen zamanda fizik şeyim var, kaybım var. Ama ne olursa olsun genel bunu kimsenin şey yapmam, kendimi değerlendiririm. Diğer insanlara bir şey diyemem. Herkesin kendi yaşamında şey var. Mesela Orkun da böyle yaşıyor ama Orkun incecik bir adam ya, Orkun Çolakoğlu.
Doğru.
Orkun yıllardır öyle. Hep aynı kilodadır.
Doğru. Doğru.
Yerde bu arada ama biraz da bazen genetik de etkili oluyor. Bazen ne yersen yarar durumu var.
<laughs> Su içsem yarıyor.
Ha, aynen.
İyi.
Abi biraz da testler mesler yapmak lazım. Mesela bu gluten toleransın ne, işte neyle beslenirsen şey. Ben onlara inanıyorum bu arada yani. Her vücudun aynı şekilde beslenir. Mesela üçümüz gelelim şurada. Aynı yemekleri verelim. Üçümüze bence etkileri aynı olmayabilir. Ya bence değil öyle yani zaten.
Tabii ki olmaz canım. Tabii ki olmaz abi. Tabii ki.
Yani her gün aynı şeyleri yiyelim. Farklı muhtemelen tepkimeler alabiliriz. O yüzden de aslında bunların testini yaptırmak lazım ki gibi gibi şeyler var. Ama ben buradaki espriyi anladım. Çok bilimsel cevap vermeye çalıştım ama anladım yani göndermeyi.
Espri yok abi, rica ederim.
Bunun üzerine vardı. Bu soru gelmeden önce ayarlamıştım. Cuma günü de pilatesime geri dönüyorum.
Ha dönüyor musun?
Tabii tabii dönüyorum.
Gerçekten mi?
Abi ben bir de mahalle değiştirdim.
Nerede? Sizin orada mı? Mahallede mi? Ha.
Mahalle değiştirmeden önce Nişantaşı'nda benim çok iyi bir boks stüdyom vardı.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ondan sonra Batu'nun yeri, Defense Athletics. O bana çok iyi gelmişti mesela. Yani ben hem boks yapıyordum hem bayağı iyiydi. Ama oradan taşınınca abi onun gibi bir yer bulamadım. Bir de oraya git gel falan olmuyor.
Nerede başlayacaksın şimdi? Sizin orada mı?
Bizim orada buldum bir yer, birkaç yer.
Ha. İyi hadi hayırlı olsun. İşte Instagram'dan takip ederiz.
Bu kadar kişisel de anlatır yani Instagram'dan takip. Sen bana, bunda da dalga geçildi görüyorsun.
Ya kral dalga falan geçmiyor.
Hadi toplantımız var.
Tamam hadi.
Hadi Reflect'le toplantımız var. Yeni ürünlerimizi konuşacağız.
Ay, bu arada evet yeni sezonu konuşacağız.
<laughs> Reklam yapalım mı?
Onu söyleyebilirsin. Yeni sezonu, bahar ve yaz kreasyonunu konuşacağız gerçekten.
Evet. Evet. Bu arada gelen bir sürü şey de oluyor. Hem Armağan görüyor, hem ben de görüyorum, hem ekip de görüyor. Onları da dikkate alıyoruz. Onların hepsini de Reflect Studio ekibi de zaten bu konuda çok hassas, dikkatli.
Kesinlikle.
Bütün iyi ve kötü eleştirileri, yorumları da alıp onları da üzerine kafa yorup eğiliyoruz. Onu da söyleyeyim.
Kesinlikle. Abi gidiyoruz şimdi.
Hatta eğileceğimiz toplantı da birazdan gelecek. Aynen, hemen bitirelim.
Bendeki sorular bitti. Ağzına sağlık diyorum. Kapatman için topu sana atıyorum ve öpüyorum seni.
O zaman ben de bu programı bitiriyorum. <laughs> MG İşbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programımızda bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde daha görüşmek üzere. Sorularınızı hem bu YouTube programının altına hem de çeşitli yerlerde nerede yakalarsanız metrobüs olur, <laughs> Marmaray olur, vapur olur sorabilirsiniz.
Marmaray olur.
Hiç sıkıntı yok, notlarını alırız. Bize de ikimize de yani. Armağan da tipini biliyorsunuz artık. Dövmeli manyak psikopat birisi görürseniz durdurun. Genelde Liverpool şeyli muhtemelen bir item, bir object giymiş oluyor üzerine.
Dövmelerim var zaten ya.
Ya dövmesi var adamın ya.
Liverpool dövmeleri var.
Bir Kenny Dalglish'te var bir onda.
<laughs> Hadi kapat hadi.
<laughs> Hadi sevgiler, görüşmek üzere.